Et les différents présidents anciens.
Président, l'ancien.
Evet.
Bravo.
Maşallah. Ve aleyküm selam.
Maşallah, maşallah, şükür, elhamdülillah, selam, elhamdülillah, maşallah, maşallah, elhamdülillah, elhamdülillah, şükür, elhamdülillah, maşallah.
Ehlen ve sehlen. Maşallah. Keyfe halukum? Maşallah. Maşallah. Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Allah iyilik versin. Ehlen ve sehlen.
Böyle geniş bakın.
Değerli misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Cenab-ı Hak bu ziyaretinizden dolayı sizlerden razı olsun inşallah. Nijer bizim gönül coğrafyamızın en önemli ülkelerinden birisi. Müslümanların yaşadıkları çok önemli ülkelerden birisi. O yüzden bu ziyaretiniz bizim Nijer'le baştan hem din eğitimi hem diyanet hizmetleri açısından hem de belki başka konularla ilgili işbirliğimizi daha da artıracaktır inşallah. Afrika, İslam'ın hızla yayıldığı bir bölge. Tabii çeşitli sorunlar var. O sorunları nasıl çözebiliriz? Biz Türkiye olarak nasıl katkılar sağlayabiliriz? Diyanet İşleri Başkanlığı olarak nasıl katkılar sağlayabiliriz? Bu konularla ilgili bugünkü görüşmemiz inşallah işimizi biraz kolaylaştırır. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Sözü kendilerine bırakıyorum.
Avant de commencer, donc, comme vous dites, je suis vraiment très fier, très content d'être ici.
Burada olmaktan çok mutlu ve gurur duyuyorum.
Et aussi, c'est l'occasion en tout cas de venir vous rencontrer.
Sizi tanımak için bir vesile.
Quand on regarde le lien d'amitié qui date de très très longtemps
Çok önceden gelen arkadaşlık ilişkilerimize bakarsak,
entre la Turquie et le Niger,
Türkiye ve Nijer arasında.